Evet, canlandı ama bilmiyorum ne kadar doğru canlandı.
Misafirlerin yürüyebileceği nokta.
Bayrak önce. Biraz daha önden arkadaşlar. Bayrak. Bekleyin diyorlar. Tek sıra.
Geçmeler için de bir yol açalım.
Yıldızıdır parlayacak o benim.
Devletimizin bütün kurumları, arama kurtarma ekipleri, yakın illerdeki dağcılar, tesis sahipleri, herkes yardıma koştu ama travma çok büyüktü. Acımız sonsuz. Acımız anlatılamaz. Kelimeler yetersiz. Onların her biri bir ana, bir baba, bir dede, bir çocuktu. Biz bir aileydik ve aile bireylerimizi kaybettik. Artık ne desek boş. Yapabildiğimiz tek şey onları anmak ve unutmamak. Hüseyin Karaosmanoğlu, Davut Akdeniz, Dursun İnan, Hüsniye Sarıbıyık, Hasan Ali İsaoğlu, Gül Piyale, Erhan Terzi, <coughs> Yasemin Aktaş, Özlem Timurcuoğlu ve Burçak Sevim.
Mekanlarınız cennet olsun. Bu çığ felaketinde kaybettiğimiz Hüsniye Sarıbıyık ablamız vardı. Kızı Deniz Trabzon'da çalışıyordu ve annesi Maraş'tan kızını her ziyarete geldiğinde, Trabzon'a geldiğinde bizimle hafta sonu yürüyüşe geliyordu. Yine bu sefer de Trabzon'a geldi ve kızının kışlık dağ kıyafetini giyip yürüyüşe katıldı ve bu faaliyette şehit oldu. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Çoğu zaman o anları hala film şeridi gibi yaşıyorum. Ailemin son üyesini, annemi kaybedişimi, diğer kayıp yaşayan aileler gibi. Annem oralı değildi ama o dağları ve sizleri çok sevmişti. O dağlarda son nefesini vermek nasip oldu. Ben hala dağlardayım ve tercih hakkım olsa ben de dağlarda ölmek isterim. Bunlar beni bir nebze teselli ediyor.
2009'da burada bir facia oldu yani hepimiz için bir travma geçirdik. Çok zor günler, zor günler atlattık. Burada çok ciddi bir teşekkürü Gümüşhane Kulüp Başkanımız Mustafa Bey, kulübüm ve şahsım adına iletmek istiyorum.
14 yıl önce bugün bizim için en kara gündü. Bundan sonra inşallah böyle bir kara gün yaşamayız. Bizim için en kötü tecrübeydi. Hiçbir kulübün, hiçbir spor kulübünün böyle bir tecrübeyle sınanmasını istemem.
Mim zalikel kitabu la raybe fih. Hüden.
14 yıl önce böyle bir günde 10 arkadaşımızı burada soğuk karın sıcak koynuna şehit olarak emanet ettik. Ve her yıl andık, anmaya da devam edeceğiz.
17 kişi yürümeye başladık. Yürürken dağ komple koptu. Yani çığ yukarıdan aşağı gelmedi. Dağ komple koptu. Saniyede bize vurdu. Çığla gitmeye başladık ama tabii nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum tabii. Çığ sel gibi bizi soktu vadinin içine. Ne kadar gittik bilmiyorum. Allah'ım beni kurtar diyorum ama nereye gidiyoruz bilmiyorum tabii. Çığ durdu. Dünya yok. Bakıyorum dünya yok. Şöyle sağ tarafımın üzerindeyim. Bir de baktım sol elim üstümde, dedim bakayım delebilir miyim kalı. Çıkarttım, parmaklarım dışarı çıktı. Yalnız kardan çıkmam mümkün değil. Deliği açtım. Bakıyorum ama bağırıyorum bağırıyorum, kimse yok. Allah'ım diyorum ben şimdi nasıl çıkacağım buradan? O arada işte 15-20 dakika geçti. Su başladı içime girmeye. Başladım titremeye. Bir de baktım gökten bir melek geldi. İsmi Yonca Yılmaz. Rahmi amca dedi, korkma ben seni kurtarırım dedi. O küçücük elleriyle o karı nasıl açtı? Beni 20 dakikada onun içerisinden çıkarttı. Tabii onlar sağlıkçı olduğu için anlıyor. Bembeyaz olmuşum, kanım donmaya başlamış demek.
Hasan arkadaşımız vardı, Hasan Anahar. Onunla beraber aldılar beni aşağı yola getirdiler. Ve buradan da aldılar getirdiler şeye. Ben gittiğim zaman ne kadar arkadaş öldüğü bilmiyordum. Yalnız Erhan Terzi'yi biliyordum. Sevgi Hanım uğraşıyordu ondan. Bir de Hasan Ali İsoğlu. O belden aşağısı kardaydı. Belden yukarısı açıktı, konuşuyordu yani. Konuşuyordu. Hatta bir rivayete göre bir ses geliyor ama abinin sesine benziyor. Onu kurtarın, beni iyiyim diyor. Yonca beni 20 dakikada çıkarttı. Bir de baktık ki Hasan maalesef ölmüş. Bir de Erhan ölmüş. Ben iki kişiyi gördüm. Ondan sonra gittim. Tabii sonradan da öğrendik ki 10 kişi olmuş.
Mim zalikel kitabu la raybe fih. Hüden Bütün şehitlerimiz ve özellikle burada kaybettiğimiz çığ şehitlerimizin ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha.
Diyorum TEDAK Kulübü adına. Yürüyüş yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Faaliyet.
Ne insanlar.